Kış turizminin gözde merkezlerinden Bolu Kartalkaya'da tüm Türkiye'yi yasa boğan yangın felaketi yetmiş altı canı hayattan kopardı.
Maalesef vefat eden canımız yetmiş altı.
Yangın iki yüz otuz sekiz kişinin konakladığı eski bir otelde yaşandı. İçeride müşterilerin dışında çok sayıda otel çalışanı da vardı. Yangının çıkmasıyla birlikte hızla yayılan alev ve dumanlar arasında mahsur kaldılar. Çıkış yolu bulamadılar. Çünkü böyle bir felaketin yaşanacağı kimsenin aklının ucuna dahi gelmezdi. Alevlerin arasında kalanlardan bazıları kaçmayı denese de başaramadılar. Çünkü her yer dumanla kaplıydı. Göz gözü görmüyordu. Çaresizce odalarına geri dönüp camları kırarak dışarıya çıkmaya çalıştılar. Onların yardım çığlıklarını dışarıda duyanlar da vardı. Ancak ellerinden hiçbir şey gelmiyordu. Bazıları camdan çarşaf sarkıtarak canını kurtarmaya çalıştı. Geriye dönse alevlerin içinde can vereceklerdi. Atlamaktan başka çareleri yoktu. Tam anlamıyla bir can pazarı yaşanıyordu. yetmiş altı vatandaşımızı böyle kaybettik. Onların hikayelerini öğrendikçe acılar daha da katlanmaya başladı. Ölenler arasında yok olan aileleri gördük.
İşte buraya kadar. Süleyman.
Bilmiyorum abi. Çok çok gençti, çok gençti.
Süleyman diyecek bir şeyimiz yok.
Herkes biliyordu ki insanları çaresizce ölüme sürükleyen yangın değil, ihmallerdi. Tedbir alınsaydı şüphesiz bu acılar yaşanmayacaktı. Bembeyaz bir cennette kıpkırmızı bir cehennemi yaşadılar. Yetkililer ilk ihbarı saat sıfır üç yirmi birde aldı. İlk müdahale ise saat sıfır dört sıfır altıda yapıldı. Otelin arka tarafı yamaçtı. Bu nedenle alevlere müdahale sadece ön ve yan cepheden gerçekleşti, ancak geç kalınmıştı. Canını kurtaranlar çıkmış, yetmiş altı vatandaşımızsa hayatını kaybetmişti. Otel on saat boyunca yanmaya devam etti. Yangını kontrol altına almak kolay olmadı. İtfaiyenin dışında AFAD, Jandarma Arama Kurtarma, Orman Bölge Müdürlüğü ve yüz on iki acil ekipleri de bölgeye gönderildi. dört yüz altmış kişilik bir ekiple müdahale edildi.
Yangın kontrol altına alındı, cenazeler çıkarıldı. Hele bir görüntü vardı ki yürekleri daha da sızlattı. Bolu Belediyesi üzerinde kızarmış piliç görselleri olan bir tırda getirmişti cenazeleri. O reklamları kapatmak kimsenin aklına gelmedi. Yakınlarını teşhis etmek için orada bulunanlar büyük bir acı daha yaşadı. Şimdi tüm Türkiye nerede hata yaptığımızı tartışıyor ve herkes bu soruların yanıtlarını arıyor. Yangın restoranda mı çıktı yoksa otelin başka bir bölümünde mi? Yangının çıkış nedeni neydi? Çıkan yangın bütün bir binaya kısa süre içinde nasıl yayıldı? Yangın çıktığı yerde söndürülemez miydi? Diyelim ki yangın dedektörleri çalışmadı. Peki insanların tahliyesi için neden geç kalındı? İnsanları uyandıracak alarm sistemi neden çalışmadı? Bu otelde daha önce hiç yangın tatbikatı yapılmış mıydı? Yani en azından personel böyle bir durumda ne yapacağını biliyor muydu? Zaten iddialara göre otelde acil durum, tahliye ve yangına müdahale planı da yoktu. Otelin denetimlerinde sorumlu kimlerdi? Bakanlık mı yoksa belediye mi? İtfaiye müdahale için geç mi kaldı? Bölgede itfaiye aracı bulunmuyordu. Yangına müdahale ancak kırk beş dakika sonra yapılabildi. Acaba daha erken gelemezler miydi? Sorular çok. Muhtemelen soruşturmanın sonunda bazılarının cevaplarını bulacağız.